1986 yılında Muğla'da Bilal Duran ve Remzi Karaduman, Sare adında bir cinin yardımıyla defineyi bulurlar. Define bulunduktan sonra Bilal Sare adlı cini öldürüp gömer. Sare gömüldükten sonra Sare'nin mensup olduğu cin kabilesi Bilal'in ileride doğacak kızı Kübra'yı lanetler. Kübra 24 yaşına geldiğinde kına gecesinde cinlerin saldırısına uğrar ve içinde büyüyen güçlü lanetli varlığın tehdidi altına girer. Bu olaylar sonrasında psikolojik sorunlar nedeniyle hastaneye kaldırılır. Doktor Ebru Karaduman, Remzi Karaduman'ın kızıdır ve çocukluk arkadaşı Kübra'ya yardım etmek için Cinci Faruk Akat'a götürür. Akat, çeşitli kayıtlar ve cin çıkarma seanslarıyla Kübra'nın kurtulmasını sağlar. Ancak bir süre sonra oyunun farkına varan Doktor Ebru için artık çok geçtir. Kübra'nın annesi ve ablası, Doktor Ebru'yu diri diri gömer ve Faruk Akat'ı kuyuya atar. Akat bir şekilde köylüler tarafından kuyudan kurtarılır. Ancak Doktor Ebru'nun akıbeti tam olarak bilinmemektedir. Ebru cinlere kurban edilmiştir. Olaylardan sonra Faruk Akat bilincini kaybeder ve hiçbir şey hatırlamaz.